Çekiyoruz.
Çok güzel oturdu ama burada ağaçlar vardı. Derin de ya. Sanmıyorum bu kadar derin olsa.
Girme girme derin.
Derin. Çok derin.
Balık yok.
Baba ben çamur oldum ha.
Balık var burada. Değil ki yok da.
Baba ben çamur oldum ha, sana değil.
Çamur olma işte diyorum sana.
Tamam. Bir şey yok. Yok şimdi. Senin yüzmen yoktur.
Batman çayı daha iyiydi bugün. Şimdi nehirde yoklama yapacağız. Nehirde henüz balık yok.
Gel. Niye yapayım?
Ha?
Recep ileriden git. İleriden. Burası çamur.
Diyordun diyordun balık var baba. Ay çamur değil.
Hep iler işte yukarıdan doğru çıksan çamur olmaz.
Balık şu anda pislik çok olduğu için aşağı baraja inmiştir.